Tüm anne babalar bu inanılmaz hikayeyi mutlaka dinlemeli. Ne yapacağını bilemeyen çaresiz bir annenin gerçek hikayesi ve sonrasında yaşananlar ömrünüz boyunca unutamayacağınız türden. Lütfen sonuna kadar dinleyin. Çünkü ancak o zaman gerçeği tüm yönleriyle anlayabileceksiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, ben Fatma. altmış sekiz yaşındayım. İstanbul'da oğlum Mehmet'in evinde yaşıyorum. Beş yıl önce eşim Hasan vefat ettikten sonra tek başıma kalmıştım. Mehmet, "Anne, tek başına zor olur, bizimle kalırsın," demişti. O kadar mutlu olmuştum ki artık yalnız olmayacaktım. Mehmet kendi şirketini kurmuş, başarılıydı. Karısı Serap güzel bir kadındı. Bir de torunum Cem vardı. İlk zamanlarda her şey çok güzeldi. Hep birlikte yemek yiyor, televizyon izliyor, sohbet ediyorduk. Ben de elime geldiğince yardım ediyordum. Yemek yapıyor, evi temizliyor, çamaşırları yıkıyordum. Ama zamanla işler değişti. Mehmet daha fazla çalışmaya başladı. Serap da arkadaşlarıyla ve telefonuyla daha çok vakit geçiriyordu. Ben de daha çok yalnız kalmaya başladım. İlk başta anlayışla karşıladım. Gençler tabii ki hayatlarını yaşasınlar diye düşündüm. Bir akşam yemekte Serap telefona bakarken Cem annesine bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. "Anne, bugün okulda resim yarışması kazandım. Öğretmenim çok beğendi." Serap telefona bakarak, "Hmm, iyi," dedi, hiç başını kaldırmadan. Cem tekrar denedi. "Anne, resmi görmek ister misin?" Sonra Cem, "Şimdi meşgulüm." Ben dayanamadım. "Serap kızım, Cem sana bir şey anlatmaya çalışıyor." Serap başını kaldırdı, kaşlarını çattı. "Fatma anne, lütfen karışmayın." Mehmet araya girdi. "Anne, Serap haklı, bu onların arasında." Cem üzgün bir şekilde başını eğdi. Ben de sesimi çıkaramadım. O gece yatağımda düşündüm. Ben yanlış bir şey mi yapmıştım? Sadece torunumun üzülmemesini istemiştim. Ertesi gün Serap'la baş başa konuşmaya çalıştım. "Serap kızım, dün akşam seni üzdüysem özür dilerim." Serap soğuk bir şekilde baktı. "Fatma anne, siz burada misafirsiniz. Bunu unutmayın." Bu sözler kalbime saplanan bir hançer gibiydi. Ben bu evde misafir miydim? Mart ayında durumlar daha da kötüleşti. Artık yemeklerde çok az konuşuyorlardı. Ben bir şey anlatmaya başladığımda Serap gözlerini deviriyordu. Bir gün misafir geldi. Serap'ın arkadaşları. Ben de mutfakta çay hazırlıyordum. Salondan gelen sesi duydum. "Ya Serap, ne kadar zormuş kayınvalideyle yaşamak. Sorma ya, bazen dayanamıyorum. Sürekli konuşuyor, sürekli tavsiye veriyor, her şeye karışıyor. Bir de Cem'i çok şımartıyor. Sen çok sabırlısın. Ben kesinlikle yapamam böyle bir şeyi." O anda elimdeki çay bardağı titredi. Benden böyle mi bahsediyordu? Çayları servise gittiğimde hepsi sustu. Sahte sahte gülümsediler. O gece Mehmet'le konuşmaya çalıştım. "Oğlum, ben size yük mü oluyorum?" "Ne alakası var anne? Sen neden böyle şeyler düşünüyorsun? Serap biraz soğuk davranıyor gibi."
Anne, Serap çalışıyor, yorgun oluyor, sen anlayışlı ol. Hep ben anlayışlı olmalıydım. Hep ben ses çıkarmamalıydım. Mart ayının ortalarında gerginlik doruğa çıktı. Cem matematik ödevinde zorlanıyordu. Serap telefonla meşguldü. Anne, bu soruyu anlayamadım dedi Cem. Biraz bekle tatlım, meşgulüm dedi Serap, gözlerini telefondan ayırmadan. Cem yirmi dakika bekledi. Sonra bana geldi. Fatma nine, yardım eder misin? Tabii canım, gel bakalım. Oturduk, birlikte çözmeye başladık. Cem çok zeki bir çocuktu. Vay be ninem, sen öğretmen gibisin, çok iyi anlatıyorsun. Tam o sırada Serap telefonu bırakıp geldi. Cem, git odana. Fatma anne, Cem'in ödevlerine karışmayın. Ben sadece yardım ediyordum. Yardım etmeyin. Bu sizin işiniz değil. Ben varken neden başkasına soruyorsun, diye Cem'e bağırdı. Cem ağlamaya başladı. Sen hep telefonla meşgulsün anne. Sus, git odana hemen. Mehmet de işten gelmiş, ne olduğunu sordu. Serap bağırarak anlatmaya başladı. Artık dayanamıyorum. Sürekli her işe karışıyor. Çocuğun eğitimine karışıyor. Ben bu evde anne olduğumu unutuyorum. O her şeye müdahale ediyor. Mehmet bana baktı. Gözlerinde hayal kırıklığı vardı. Anne, Serap haklı. Her şeye çok karışıyorsun. Bu sözler ruhumu paramparça etti. Nisan ayının ilk günü Mehmet beni salona çağırdı. Serap da yanındaydı. İkisi de çok ciddi görünüyordu. Anne, seninle konuşmamız lazım. Kalbim çarpmaya başladı. Ne oldu oğlum? Bak anne, sen burada mutlu değilsin. Biz de rahat edemiyoruz. Serap araya girdi. Fatma anne, sizin için güzel bir huzur evi bulduk. Huzur evi mi? Diye kekeledim. Evet anne, orada yaşıtların var, aktiviteler var. Daha mutlu olacaksın. Ben burada mutluyum, burada kalmak istiyorum. Anne, biz kararımızı verdik. Bu hepimizin iyiliği için. Bu benim evim değil mi? Sen bana bizimle kal demedin mi? Anne, durumlar değişti. Serap stresli, Cem'in kafası karışık. Böyle daha iyi olacak. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Anne, lütfen zorlaştırma. Orası çok güzel bir yer. Doktorları var, hemşireleri var. Ben hasta değilim ki. Ama yaşlısın anne. Orası sana daha uygun. O gece ağladım. altmış sekiz yaşında kendi oğlum tarafından terk ediliyordum. Bir hafta sonra bavullarımı topladılar. Huzurevi temiz ve düzenliydi ama burası benim evim değildi. Odamda otururken aklımdan geçenler, kırk beş yıl boyunca Mehmet'i büyüttüm. Geceleri hasta olduğunda başında bekledim. Ateşi yükseldiğinde sabaha kadar uyumadım. Okulda sorun yaşadığında öğretmenleriyle konuştum. Üniversite masrafları için altınlarımı sattım. Ve şimdi yük diye huzur evine gönderiliyordum. Ama ben pes etmeyecektim. Hayatımı mahvetmelerine izin vermeyecektim. Vakit kaybetmeden planlama yapmaya başladım. Mayıs ayında huzur evindeki diğer annelerle konuşurken fark ettim ki hepimizin hikayesi benzerdi.
Çocuklarımız bizi buraya terk edip gitmişlerdi. Ama ben herkes gibi bunu kabul etmeyecektim. Farklı bir şey yapacaktım. Eşimden kalan miras parayı hiç kullanmamıştım. Büyük bir tutardı. Mehmet de Serap da bunun miktarını bilmiyordu. Kendi durumları iyi olduğu için bana hiç para hesabı sormadılar. Bir gün huzur evinden çıkıp Mehmet'in evinin çevresini inceledim ve o anda gördüm. Karşısında satılık ev vardı. O anda planım şekillendi. Emlakçının telefonunu aradım. Evin fiyatını sordum. Yeterli param vardı. Bir hafta sonra evin anahtarı elimdeydi. Mehmet ve Serap habersizdi. Huzur evinde olduğumu sanıyorlardı. Taşınma günü geldiğinde heyecanlıydım. Eşyalarımı getirtim, evi düzenledim, bahçeye çiçekler diktim. Artık her gün onları izleyebilecektim. Her gün yaptıklarını görebilecektim. İlk gün pencereden izledim. Henüz beni fark etmemişlerdi. Bir sabah Mehmet beni fark etti. Sabah işe giderken bahçemde çiçek suluyordum. Arabayı sert bir frenle durdurdu. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Arabadan indi, koşarak geldi. "Anne, sen burada ne yapıyorsun?" Gülümsedim. "Merhaba oğlum, günaydın." "Günaydın değil, sen huzur evinde değil misin?" "Hayır, buraya taşındım." "Nasıl yani? Ne zaman? Para nereden geldi?" İki hafta önce. Babandan kalan miras ile bu evi satın aldım." Mehmet sarsılmıştı. "Ama anne, neden bu ev? Manzarasını beğendim. Karşıda tanıdık yüzler var." "Anne, sen normal değilsin. Neden huzur evinden çıktın?" "Çünkü orada mutlu değildim. Kendi evimde daha mutluyum." "Ama karşımıza neden?" "İstediğim yer burasıydı." Mehmet ne diyeceğini bilemeyerek gitti. O gün Serap da geldi. Çok sinirliydi. "Fatma anne, bu ne demek? Neden buraya taşındınız?" "Serap kızım, burası benim evim. İstediğim yerde oturabilirim. Ama bu, bu rahatsız edici. Bizi izlemek için mi geldiniz?" "Hayır canım, sadece güzel bir ev beğendim." Serap sinirle gitti. Her gün pencereden onları izliyordum. Sabah Mehmet işe giderken el sallıyordum. "Günaydın oğlum." Akşam geldiğinde de, "Hoş geldin." Serap marketten dönerken kapıdan çıkıp "Merhaba komşu" diyordum. Cem okuldan gelince ona el sallıyor. "Nasılsın torunum" diyordum. Sadece Cem beni gördüğüne çok seviniyordu. İlk zamanlarda mecburen karşılık veriyorlardı. Ama gittikçe rahatsız olmaya başladılar. Ama ben vazgeçmiyordum. Her gün oradaydım. Her gün görüyorlardı beni. Komşular durumu fark etmeye başladı. Mahallede Mehmet annesini huzur evine atmış, annesi de ders olsun diye buraya taşınmış muhabbetleri yayılmaya başladı. Kimisi beni haklı görüyor, kimisi eleştiriyordu. Ama umrumda değildi. Ben haklıydım. Bir gün Mehmet kapımı çaldı. "Anne, bu yaptığın doğru değil." "Neyi doğru değil?" "Buraya taşınman, bizi rahatsız etmen." "Ben kimseyi rahatsız etmiyorum. Kendi evimde yaşıyorum. Ama sen bunu bize inat yapıyorsun." "İnat mı? Ben de yaşamak istiyorum oğlum. Huzur evinde çürümeyi istemiyorum."
Mehmet susarak gitti. Aynı gün Serap'ı bahçede ağlarken gördüm. Telefonla konuşuyordu. Anne dayanamıyorum. Sürekli karşıda oturuyor. Her hareketimizi izliyor. Mahallede rezil olduk. İçim bir an acıdı. Ama sonra hatırladım, beni huzur evine gönderirken o hiç acımamıştı. Mahalledeki konuşmalar iyiden iyiye yayılmıştı. Bu konuşmalar Mehmet ve Serap'ı çok rahatsız ediyordu. Eylül ayında Cem okula giderken kapının önünde duraksadı. Bana doğru baktı. Gözlerinde özlem vardı. Fatma ninnem diye bağırdı ve koşarak geldi. Seni çok özledim. Onu sımsıkı sarıldım. Ben de seni çok özledim torunum. O anda Serap çıktı. Cem, hemen gel buraya. Ama Cem gitmedi. Anne, ninnemi özledim. Gel dedim sana gel. O an anladım ki torunum beni çok seviyordu. Bir akşam Mehmet yine geldi. Bu sefer daha sakin görünüyordu. Salona geçtik. Uzun süre susarak oturdu. Anne, ben çok yoruldum. Sen burada, biz orada. Mahallede konuşulmalar. Serap sürekli stresli. Cem üzgün. Benim uzaklaşmamı sen istedin dedim. Biliyorum ama artık anlıyorum ki yanlış yapmışım. Çünkü sen benim annemsin. Seni huzur evine göndermek, bu doğru değildi. İlk kez pişmanlık görüyordum gözlerinde. Bir hafta sonra Mehmet yine geldi. Anne, geri dönmeni istiyorum. Serap ne diyor? Serap'ı ben ikna edeceğim. Nasıl ikna edeceksin? Ona anlatacağım. Senin bizim ailemizin bir parçası olduğunu. Ya ikna olmazsa? Olacak. Çünkü ben kararlıyım. Ertesi gün Serap geldi. Çok bitkin görünüyordu. Fatma anne, Mehmet sizin dönmenizi istiyor. Ben de özledim sizi. Şaşırmıştım. Serap'tan böyle sözler beklemiyordum. Gerçekten mi? Dedim. Evet, Cem de sürekli sizi soruyor ama sen beni istememiştin. Ben çok stresliyim, yorgunum. Sizi suçladım ama aslında problem bendeydi. Ben iyi bir anne olmayı bilmiyordum. Siz nasıl anne olunur gösteriyordunuz. Bu beni rahatsız ediyordu. Yetersiz hissediyordum. O an anladım. Serap benden korkuyordu. Kendini yetersiz hissediyordu. Bundan sonra hep birlikte olacağız. Birbirimize saygıyla, dedi Serap. Ekim ayının sonunda tekrar Mehmet'in evine taşındım. Bu sefer her şey farklıydı. Artık bir misafir değildim. Aile üyesiydim. Serap'la birlikte yemek yapıyorduk. Mehmet benimle daha çok vakit geçiriyordu. Cem sürekli yanımdaydı. Bugün bu hikayeyi anlatırken çok mutluyum. altmış sekiz yaşında kendime yeni bir hayat kurdum. Oğluma karşı durdum. Haklarımı aradım ve kazandım. Artık evimizde gerçek huzur var. Birbirimize saygımız var. Cem'le birlikte yemekler yapıyoruz. Mehmet benimle işlerini konuşuyor. Serap'la birlikte alışverişe gidiyoruz. Karşıdaki ev hala benim. Kiracısı var. Bu bana güven veriyor. Bazen Serap şakacı bir şekilde diyor ki, Fatma anne, yine karşıya geçmeyeceksiniz ya. Ben de gülümseyerek, hayır kızım, ama ev orada duruyor. N'olur n'olmaz diyorum.
Sevgili yaşlı anneler, siz yük değilsiniz, değerlisiniz. Haklarınızı koruyun, saygısızlığa boyun eğmeyin, mücadele etmekten korkmayın. İntikam bazen gereklidir. Kendinizi asla küçük görmeyin. Bu hikaye sadece bir intikam değil. Bu bir hayat dersiydi. Hem benim hem de ailem için bir uyanıştı. Bazen insanlar sizin değerinizi unutabilir ama siz kendinizi asla unutmayın. Sevgili evlatlar, annelerinizi ihmal etmeyin. Yaşlılık bir suç değil, onların tecrübelerine değer verin, sevginizi gösterin, huzur evi son çare olsun. Eşlerinizin de anlayışlı olması gerek, aile birlikteliği en önemli şeydir. Saygı her zaman karşılıklı olmalı. Huzur evi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Özellikle yaşınızı ve aile durumunuzu belirtmeyi unutmayın. Çünkü bu hikayeden kimler etkilenmiş, hangi yaş grupları düşünce değiştirmiş, çok merak ediyorum. Bu hikaye size güç verdiyse lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma abone olarak daha çok güçlü hikayeyi kaçırmayın. Çünkü bundan sonra daha çok aile hikayesi, daha çok mücadele, daha çok zafer paylaşacağım. Bu hikayeyi ailesinde yaşlı olan herkese, kayınvalide gelin sorunu yaşayan herkese, huzur evi düşünen herkese armağan ediyorum. Unutmayın, her yaşta yeniden başlamak mümkün. Her yaşta haklarınızı arayabilirsiniz. Yaş sadece bir rakam, önemli olan iradedir. Görüşmek üzere.